Paraşütle uçacağımız alana geldik. Ercan abimle Uğur abim beni burada bekliyorlardı. Bayağı bir heyecanlıyım. Abiler merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Ozan hoş geldin.
Hoş bulduk abi, çok teşekkür ederim. Uğur abi merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyi. Hoş geldin.
İyi, iyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok heyecanlıyım.
Bugün uçuracağız seni, hadi bak. Adrenalin göreceğiz şimdi.
Ne yapacağımız hakkında bilgi verebilir misiniz?
Gökyüzüyle buluşturacağız seni. Bu alanımızdan kalkışımızı gerçekleştireceğiz. Deniz ve plajlar üzerinden Kundu bölgesine doğru devam edeceğiz. Keyifli dakikalar geçireceğiz.
Yalnız ben ilk defa yapıyorum.
Bağımlılık yapacak sende.
Uçacağımız alet nerede abi? Yani neyle uçacağız?
Evet, Honda çıkartmaya başlıyorum.
Ha, burada mı?
Evet.
Oo. Şaka yapıyorsun abi.
Evet, uçağımız burada.
Bunun bildiğin arkasında arabadaki motorlardan aynısından var sanırım.
Evet, evet. Çok güçlü altı yüz C C gücünde.
Abi ben yalnız korktum ya. Ercan abi yapmasak mı?
Yok, çok güzel olacak.
Abi! Abi! Yavaş yavaş tedirgin dolmaya başladım.
Yok ya, normal uçacağız.
E bunu havada mesela çıkarsa abi?
Çıkmaz.
Kim diye.
Ben şimdiden sorulara başladım. Peki Uğur abi, ben kendimi garantiye almak istiyorum.
Sor, sorgulayan insanı severiz.
Ee, ne zamandan beri havada uçuyorsun?
on yıldan beri uçuyorum.
İyi. Bu arada benim kalbim iyice böyle atmaya başladı. Abi sen dur, gözünü seveyim sen.
Şuradan.
Ben tutayım, yardım edeyim sana.
Bak şimdi burada önemli olan rüzgara karşı havalanacağız.
Şöyle diyebilir miyiz? Uçağı piste götürüyoruz.
Tabii hazırlıyoruz şu an.
Abi bak ben ne paraşüt yaptım ne böyle havada uçtum. Beni biliyorsun, dağlara falan çıkıyorum sadece.
Direkt ah, direklere çıkıyorsun, şeylere çıkıyorsun. Bizim Yusuf diye bir arkadaşımız var. Biz seni onunla tanıştıracağız. Böyle bir Yusuf var.
Havada mı? Onlar da mı uçuyor şimdi?
Tanıştırınca görürsün.
Başka havada uçan bir şey yok da.
Yani hani korkunca Yusuf var.
Burada paraşütümüz açılıyor. Havada kötü olursam ani müdahale falan yapabiliyoruz mu?
Gayet tabii kalp masajı dahil yapabiliyoruz.
Uğur abi beni biraz rahatlattı şu an. Oo, bu bayağı büyük bir şey.
Uçuş ağırlığımız yüz altmış kilo. Kaç kilosun?
Ben seksen beş.
İyi kiloyla uçacağız yani şu an.
Peki bunun düşme gibi bir sıkıntısı var mı abi?
<laughs> Allah'ın işine karışılmaz.
Allah, kalbi vardı. Uğur abim peki bu sporu yapmak isteyenlere buradan nasıl önerirsin? Veya işte iletişim bilgilerini koyalım mı? Sen yapıyor musun?
Eğitim veren arkadaşlarımız var. Ben aynı zamanda zaten yardımcı eğitmenim. Ama bunun sertifikalandırılan eğitim almadan bu iş zaten yapılamaz.
Bunun bir illaki eğitimini almak gerekiyor.
Belli bir eğitimi almak, belli aşamaları geçmek gerekiyor.
Abi şimdi sen havalanmıyorsun. Bu arada Ercan abi sen hop, sen kaç seneden beri yapıyorsun?
Ben iki bin üçten beri uçuyorum. iki bin sekizden beri paramotorla uğraşıyorum.
Ben şimdi arkaya mı oturacağım, öne mi?
Öne.
Öne oturtmandaki sebep e, sıkıntı yaparsam atacağım mı direkt aşağı?
Evet, plajın yumuşak yerlerine yolcumuzu atıyoruz.
Uçaktaki gibi türbülansa gireceğiz mi?
Hayır.
Bu arada ben havada drone uçurmaya da çalışacağım. O bir ayrı bir heyecan katacak gibi.
Çekim devam ediyor değil mi?
Evet.
Tamam hadi bakalım. Sen git biraz hazırlan. Uğur.
Şimdi bu adam gitti ya. Şimdi buna şey şakası yapalım. Bu adrenalin seviyor ya.
He.
Bir bayılma numarası yap buna. Bir çığırt, bağır, bağırsın yukarıda.
He.
Şaka nasıl yapılıyormuş görsün.
Yapayım mı? Gerçekten bayılmasın.
<laughs> Yok yok, sen bunu bayılma numarasını yap. Pilot şakamız var.
Tamam, <laughs> yapıyorum.
<laughs> Tamam hadi bakalım. Hadi yap hazırlığını.
Abi drone'umuzu çalıştırdım şu an. Hazırlıklarını Uğur abim yapmış, yerleşmiş bile. Hazır çalışıyor. Abi ben biniyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Heyecan yap.
Ee... Abi başlayabiliriz. Sen hazır mısın?
Hazırım. Rüzgar yönüne oturmasını bekliyoruz.
Tamam. Çok heyecanlıyım. Abi de ara gaz veriyormuş gibi bir his var ama.
Arada biraz heyecanlandırıyorum seni.
Abi ara gaz verince kalbim ağrıyor biliyor musun? Bu arada videoyu beğenmeyi Allahu Ekber gidiyor. Bu ne? Ay inanılmaz korktum. Allah'ım. Allah'ım sana şükür. Mükemmel bir his. Şu an inanılmaz bir his. Gerçekten. Harika. Mükemmel bir his. Şu görmüş olduğunuz etraftan bakın. Her şey harika. Abi. Abi. Uğur abi. Uğur abi. Abi Uğur abi. Uğur abi. Uğur abi. Abi. Uğur abi. Uğur abi. Abi. Abi aşağı düşüyoruz abi. Abi aşağı. Abi aşağı düşüyoruz abi. Abi. Abi.
Yapacağınızın şeyi ya. Ya hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Evet, Yusuf'la tanışıyor. <laughs> Bağırışları buraya kadar geliyor. <laughs>
Çok korktum. Abi çok korktum ya. Aa. Aa.
Ercan'la planladık bunu.
Abi inelim ya. Şu an inelim, ben çok kötüyüm. Midem bulandı. Of. Of. Şu an inişe geçtik. Az önce Uğur abi şaka yaptı ve çok kötüyüm. Kalbim ağrıyor. Of. Yani böyle bir şey yoktu. İnişe geçtik. Of. Ay inişe geçiyorum. Allahu Ekber. Allahu Ekber Allah. Abi burası. Aa. Abi bunun içi çok kötüymüş ya. Aa. Abi.
Nasıl şakaydı ama?
Abi sen beni öldürdün, gözünü seveyim. Karnım ağrıyor, kalbim ağrıyor. Uğur abi ver elini öpeceğim abi.
Dostum.
Cansın.
Ozan, Yusuf'la tanıştın mı?
Abi. Abi az önce Yusuf'la tanıştım.
Nasıldı?
Çok kötü, bilerek mi yaptınız ya?
Konuştuğumuz bay- bayılma şakasını yaptık.
Oğlum hep sen şaka yapacak değilsin ya.
Hep o makara geçiyor değil mi?
Bu alet aşağı bir indi, motorlar durdu, baktım böyle bayıldım yani sandım. Çok kötüydü ya, elim ayağım titriyor şu an.
Ya.
Ama şöyle söyleyeyim, herkesin bunu denemesi lazım.
Tamam gelsinler arkadaş.
Abi ben inelim. Abi ayaklarım boşalmış galiba, hissetmiyorum. Bir şey yok.
Yusuf'la tanıştırma <laughs> operasyonu başarıyla gerçekleşti.
Sen Yusuf dediğinde bu muydu abi?
<laughs> Buydu. Nasıl yerde olmak, nasıl havada olmak nasıl?
Abi bir daha havaya ben uzun bir süre çıkmayı düşünmüyorum.
Güvenli uçuş yaptım.
Drone'u nerede, ne yaptın abi? Drone indi mi?
Yo, görmedim. Orada kayboldu.
Görmedin mi? Harbi mi?
Hayır, nerede?
Drone indirdim buraya bir yere.
Bakalım.
Bilmiyorum nereye indirdiğimi. Kalkmadıysa bir yerden.
Çekmekten şey yapamadım.
Hiç sıkıntı yok. Ben de tam arkana indirdim bir ara abi. Hatta otlar motlar vardı. Aa gördüm, buldum, buldum. İnmiş buraya. Yani abi tam iniş noktası buraya. Allah'tan şuraya inmemişim değil mi? Az önce biz yanından mı geçtik?
Abi yanından geçmiş.
Abo. Tam pistin şuraya indirmişim abi bak. Bu arada arkadaşlar bakın üç kişiyiz. GoPro'yla drone'la bir şeyler yapmaya çalıştım. Hani videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bu arada Ercan abimle Uğur abimin Instagram sayfalarını aşağıya koyacağım.
Lara plajdayız.
Allah'tan uzatmadın abi. Yoksa sen değil ben bayılacaktım.
Biraz daha uzatacaktım da sen bayılırsın diye kestim.
Abi iyi ki iyi ki.
Yere yaklaşıncaya kadar bekleyecek.
Ayaklarım hala titriyor bak. Çok kötüydü.
Pilotlarla şaka olmaz.
Demek ki Ercan abiye güveneceğiz ama her zaman bir şey arayacağız galiba.
Bak bir daha böyle bir heyecanı bir yerde yaşatamazlar sana.
Ama evet abi iyi ki yapmışsınız ya.
Bu kadar. Evet, biz şimdi paramotorumuzu yerine koyduk. Ercan abimle Uğur abime çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın abi. Vallahi yaptığın şaka hiç unutmayacağım ama.
Yine bekleriz Ozan.
<laughs> Ercan abim, cansın, gel sana da sarılayım.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diliyorum. Hadi görüşürüz.